Herkese merhabalar, Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün yeni başlayanlar için, özellikle yeni başlayanlar için şöyle bedava sayılabilecek bir savunma silahı ya da bitkisi desek daha doğru olur. X bitkisinden bahsedeceğim. Nerede bulunur? Nasıl yetiştirilir? Gerçi nasıl, nasıl yetiştirileceği çok zor bir şey değil yani. Tarım arazisine dikiyorsunuz. O kadar. Ama hangi tarım arazisi? Orası önemli işte. Şimdi bu X bitkisi tohumları nerede bulunur? Öyle her yerde bulamıyorsunuz. Şurada bakın bir tane var. Bataklık içlerinde, kenarlarında oluyor. Şu şekil olan bitkiler. Zaten üstünde X bitkisi yazıyor. Normal meyve toplar gibi topluyorsunuz. Ve X bitkisi tohumu elde edebilirsiniz. Bunun altında ne yazıyor? Bu korkutucu görünümlü savunmacı bitkiyi büyük tarım arsasına ekerek büyütebilirsiniz. Yani öyle küçük ya da orta boy tarım arsası değil, büyük boy tarım arsası olması gerekiyor. Yabancı birisine karşı zehirli sporlar fırlatacaktır. Zaten burada anlatmış. Şimdi bu bataklık etrafında gezerseniz bolca bulabilirsiniz. Ha mesela karşıda bir tane daha var. Şu sağ tarafta bir tane daha var. Ama tabii toplarken e, acele etmeniz gerekecek. Tehlikeli yerler olduğu için. Ulan topla işte. Heh. Burada yırtıcı hayvan oldukça fazla olduğu için biraz hızlı olmanız gerekiyor. Şu da ufağı herhalde bunun. Çalı diyor. Neyse bir şey çıkmadı ya, yürü gidelim. Şurada var, hemen geçtik. Böyle çalı dediği zaman bir etraftakileri temizleyin. Sonra bunu toplayabilirsiniz. Sonra başka bakalım, şöyle gezelim.
Gerçi biz şimdiye kadar kaç tane topladık? E, yetmiş tane toplamışız, yani oldukça fazla. Dediğim gibi bataklık arazisi etrafında bu bitkinin tohumunu bulabiliyorsunuz. Konum olarak da şöyle göstereyim. Bu çevrede. Bataklık sadece burada yok biliyorsunuz ve şu hemen Kızıl Orman'ın güney tarafında yine başka bir bataklık var. Oradan da elde edebilirsiniz. Orası biraz daha büyük olduğu için bulması nasıl diyeyim hani bir tık bir tık ama yani çok fazla değil. Bir tık daha sıkıntı olabilir. Görmesi zor çünkü. Hemen şöyle geliyoruz. Sağa sola kıyılara baka baka gidin. Atma lan oyun. Heh. Şurada burada bir şey olaylar var herhalde. Ne oldu lan? Herkes toplanmış. Şimdi şöyle birazcık sağa sola şöyle kıyılara baka baka giderseniz kıyılarda bu yine bu X bitkisini bulabilirsiniz ve tohumunu toplayabilirsiniz. Ama işte burada da çok alçaktan gidince kapro falan filan zıplıyor. Bir şeyler yapıyor. Hı, şurada var mesela bir tane. Şöyle sazlar vesaire bir şeyler diyor. Önce onları toplayın, ardından X bitkisi tohumunu toplayabilirsiniz. Başka işte böyle sağa sola kıyılara bakarak gezeceksiniz. Hani net konum her birinin atması çok zor. Yani ben de zaten bilmiyorum hani tam olarak konumlarını. Sadece böyle kıyılara baka baka gezdiğiniz zaman bulabiliyorsunuz. Şuralarda başka bulabilecek miyiz ona bakıyorum. Ondan sonra bir de nasıl kullanılıyor ona bakarız.
Evet, bu X bitkisini dikmemiz için gereken büyük, büyük tarım arazisi. Level otuz altıda açılıyor ve üzerinizde yapabiliyorsunuz. Gereken malzemelerde seksen tane odun, kırk tane saman, altmış lif, yüz taş. Ben bundan üreteceğim bir beş altı tane yapacağım. Sonra gidip haritanın, hatta böyle, e, vahşi hayvanların, yırtıcı hayvanların çok olduğu bir yere bunları dikeceğim. Orada denemesini yaparız. Evet, bu bölge güzel herhalde. Etrafta yırtıcı hayvanlar da var. Şuraya kursak olur gibi. Ya da hemen direkt şu bataklığın oraya mı kursak ya? Burası iyi. Hemen şuraya gelelim. Ulan Türkiye'ye bak ya. Ulan saldırdılar işte. Dalsana. Kompiye saldırdılar. Tamam hadi bitirin kavganızı ya. Ben bu arada şunları yerleştireyim. Şimdi altı tane yaptım ben. Şöyle bir... Nasıl engelli ya? bir, iki, üç. Tamamdır herhalde. İyi ya, böyle iyi. Şimdi bunların içine birer tane tohum, birer tane gübre atıp suyumuzla besleyelim. Yine bir tane gübre, bir tane, pardon bir tane tohum, bir tane gübre ve su. Bunun büyümesi birazcık zaman alıyor yalnız. Teri ne yapıyorsun Teri? Allah'ın ya Rabbim ya. Ben şu Teri'yi bir öldürüp geleyim bir dakika.
Bak yine bunlar ortaya çıktı ama ya. Ben buraya her uzaklaştığım zaman bunlar şey yapacak demek ki. Her neyse biz devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi suyumuz bitti. Benim suyum bitti ama su mataram da gitti. Allah, ne yapacağız? Neyse. Şunu bitirmeden o zaman doldurup gelelim. Yine bir tohum, bir gübre. Lan su. Ha, şunu al. Bundan almadım ben acaba. Ha, almadım. Güzel. Tamam, şimdi şunu da sulayalım. En sonuncusuna da yapalım. Zaten gece oluyor. Gündüze kadar biraz daha büyümüş olurlar. Suyumuzu da doldururuz. Bir tane böcek ya. Şimdi bunlar büyüye dursun. Biz de bir yatalım gelelim. Burada çoğu X bitkimiz yetişti artık. Şu sol üstte görüyorsunuz mercek gibi, teleskop gibi bir işaret var. Ona bastığınız zaman burada menzilini düşük, orta, yüksek mesafelerini ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca altta uyuyor dediğiniz zaman bu hiçbir şeye saldırmıyor. Buradan menzili düşük, yüksek ayarladık. Geldik yüksek. Aa, düşük oldu. Bu arada bu da büyüdü. Büyük tarım arsasına kim ne ara saldırdı ya? Allah Allah. Yüksek yaptık. Yüksek yaptık. Bu da olmak üzere. Büyümek üzere. Şu anda gelişiyor diyor zaten burada. Hadi artık. Heh. Yüksek yaptık. Tamam. Bu da yüksekti sanırım. Ha yok. Düşükmüş, tamam. Şimdi geldik base'imizi bunun ortasına yaptık diyelim mesela. Etrafında bunlarla çevirdik. Bunları bir yüksek menzile aldığınız zaman etrafa, etrafta size yaklaşan herhangi bir tehlike varsa, yırtıcı ya da işte otçul herhangi bir hayvan. Hı, güzel, bu arada trike evcilleştireyim dedim, bir tane örnek göstermelik. Hani bazı kişiler diyebilir ya zaten yüz level olmuşsun, altında kuş var, gittim bataklıktan X bitkisi topladım. Öyle çok kolay zaten demesinler diye şuradan on level bir tane trike evcilleştirdim. Bir de gideceğiz bununla deneyeceğiz şimdi.
Bunun canı az ama bir canı da olsun. Şöyle şarjımızı da olduk. Gidelim. Ha, şurada var bak. altmış bir tane X bitkisi tohumu verdi. Şimdi başka şuralarda vardı. Bir de buraya bakalım. Buradan da toplayalım. Biz elimizle e, toplamda yetmiş tane toplamıştık. E, bir de bununla deneyeceğiz ama bu bitkiler, buradaki bitkiler daha şey yapmamış. Çıkmamış. Ha, yo, var var, güzel. Ha, normal çalı. Şunun X bitkisi olması lazım ama. Heh, evet, elli sekiz tane tohum vardı. Yani on level trike ile bile iki tane X bitkisinden yaklaşık yüz yirmi tane tohum elde etmiş olduk. Şu yukarıdaki oldu mu acaba ya? Neyse, bir şunun dayanıklılığı artsın. Ardından devam ederiz. Şurada bir tane daha bulsak iyiydi ya. Neyse ama e, bunu da göstermiş olduk. Şöyle çok düşük bir hayvanla. Tabii yol boyu gelmedim ben. Kısa mesafeden geldim. Ama trike ile gelip normal elle topladığınız ya da trike demeyeyim de hani ot toplayan herhangi ot, meyve, sebze toplayan herhangi bir hayvanla geldiğinizde çok daha fazla tohum toplayabilirsiniz. Şu civarda başka var mıydı ya? Yok herhalde. Neyse biz dönelim yavaş yavaş. Ya ben yanlışlıkla bir şeye mi basıyorum? Niye böyle yapıyor? Ha, şeye bas vurmuşum. Oğlum bütün sinekler gelecek şimdi. Ha, iyi. Ha bak şurada var bir tane daha. altmış dört buradan, altmış yedi buradan. Bolca toplamış olduk.
Şuna bir dayanıklık vereyim de gideyim. Hmm, şu önümüzde Baryonyx var bizim yere yakın. O da iyi, güzel. Şöyle kaç tane bitki toplamış yani al işte. yüz, iki yüz, neredeyse dört yüz tane tohum topladık. Hadi yetmiş bende vardı diyelim. üç yüz küsür tane. Yaklaşık üç yüz otuz tane. E, X bitkisi tohumu da trike ile topladık. Bizim yer arkada kaldı ama. Hı. Tamam, bu kalsın burada ya. Önemli değil. Şimdi hayvan çekebilecek miyiz bakalım buraya. Tamam. Şunları hepsini de pasif alayım. Etrafta bakalım bir şöyle hayvan. Bize saldırabilecek bir hayvan. Ya az önce çok vardı da hepsi yok oldu gitti. Ha, paraser var. Şurada Baryonyx var. Güzel. Ulan düşük level mıydı o, kaçıyor. Hay Allah ya. Neyse bari şöyle birazcık gezelim. Onlar kovalasın bizi. Ulan hiçbiri mi kovalamaz ya? Yumurta alalım. Oğlum beni görmüyorsunuz mu siz ya? Ha bak bak bak. Başladılar atmaya sağa sola. Şuradan daha iyi görebilir miyiz ya? Ha, paraser de geliyor.
Ulan illa etçillere mi atıyorsunuz ya? Hadi. Hı. Böyle hayvana saldırdığı zaman hem yavaşlatıyor onu. Bayağı bir ağırlaştırıyor. Hem de böyle ufak ufak da olsa canını azaltıyor. Yani karşıdaki hayvanın size karşı yaklaşmasını engelliyor. Bayağı bir ağırlaştırıyor hayvanı, yavaşlatıyor. Böyle bir özelliği var. Bunu göstermek istiyordum ben. Evet. Böyle de öldü. Yani bu, bu özelliği iyi oldu. Görmeniz iyi oldu. Size yaklaşan hayvana bu bitkiler vurdukça yavaşlıyor. Bak buradan da şey gidiyor. Öldü. Önemli özelliği bu. Hayvanı yavaşlatıyor ve azar azar da olsa hasarını veriyor. O zaten size yaklaşana kadar bayağı bir e, hasar almış oluyor. Bunu göstermek istiyordum. İyi oldu. Tabii bunu yapmanız için gereken işte dediğim gibi hani otuz altı level olmanız gerekiyor ki şu büyük tarım arsasını yapmanız için. Onun haricinde başka bir şeye ihtiyacınız yok. İlla böyle gelişmiş gübreye de ihtiyacınız yok. Normal şöyle hayvan dışkısını attığınız zaman yine bu yetişir. Tek sıkıntı şu büyük tarım arsası. Bir de tabii X bitkisi toplamanız gerekiyor. Onda da işte herhangi bir meyve sebze toplayan hayvan ile gelip burada bataklıkların etrafında gezerken X bitkisi tohumu hiç hayvandan inmenize bile gerek yok. Oradan toplayıp devam edebilirsiniz. Base'inizin etrafına da bolca koyabilirsiniz. Tabii yine bunun bir limiti var. O limiti geçemezsiniz. Evet, bugün de X bitkisi nedir, nerede bulunur, ne işe yarar bunu göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur, beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ha, bu arada eksik gedik bir şeyler varsa yine onları da ekleyin yorumlarda.